Vallahi pandemiden dolayı gerçekten mağdur olan kesim bizim kesimdi yani. Her taraf açık, sadece lokantalar kapalı. Yazık, bizim elemanlarımız var. Bir altı yedi tane elemanımız var. Yani onları e, işsiz kaldılar. Yani biz yapacak bir şeyimiz yok. Sayın Cumhurbaşkanımız birer T L ayda, biz birer T L ayda bize ne yapacak? Bizim her bir, bir elemanımızın yani bir aylık gider şeyi değil yani.
Size yetmiyor değil mi?
Yetmez ya. Bir milyar yeter mi şimdi? Şu anda bir milyara bir şey gelmiyor ki. Sene e, Ramazan'da zaten biz sürekli burada ge- geceler hep esnaf kapalı olduğu için masa atıyoruz dışarıya. Dışarıya attığımız için aileler gelip yemek yiyordu. Geçen seneden beri, geçen sene biz bir ay yattık. Biz gündüz açmıyoruz yani. Fiyat artışı gelmez zaten. Fiyatlar normalde uygundur yani. Bir ciğer yirmi T L, ayranla beraber yirmi iki T L veriyoruz. Biz yirmi T L'ye veriyoruz. Burası esnaf bölgesi olduğu için yani paketlik bir durumumuz yok. Yani biz şimdi Eyyubiye bölgesinde olduğumuz için buradan Yenişehir'e nasıl paket götüreceğiz? Yani en azından burada on tane motor olması lazım ki yetiştirebilsin. Yani bir kişilik, iki kişilik değil.
Peki normalde her yıl Ramazan ayında ciğere talep oluyor muydu?
E gerçekten talep oluyor yani. Bayağı var yani.
Sahur ve daha çok sahurda tüketiliyor değil mi?
Sahurda tüketiliyor çok yani.
Ama bu yıl iki yıldır daha.
İki yıldır he. Zaten bizim bir pazartesimiz kaldı. Pazartesinden sonra bir ay yatacağız. Yani gündüz açmadığımız için yani açsaydı da caiz değil. Yani açanlara da ben tavsiye etmiyorum. Ramazan'da şimdi iyiye teşvik etmek dururken kötüye teşvik etmek oluyor yani. Yani tabii sıkıntı çekeceğiz. Hanım eşya isteyecek, biz mecbur götüreceğiz. <laughs> Durumları yok yani. Kime yetiştirecekler ki?
Kime yetiştirecekler? Hep de devletten beklemek de olmaz yani.
İdare edecek.
E, idare edeceğiz tabii. Ona göre herkes kendi kendinin başının çaresine bakacak. E şimdi bizim küçük esnaf olduğumuz için şimdi e, kirası on beş milyar var, yirmi milyar var, otuz milyar olanlar var. Mesela bizim kiramız altı yedi milyar civarı. Aylık kira. dört milyar, beş milyar, altı milyar civarı. E şimdi on beş yirmi milyar adam diyor ben kiramı istiyorum. İster aç ister açma. Ben anlamam. O zaman ne yapacaksın? Ya dükkanı boşaltacaksan ya adamın mecbur parasını vermek zorunda kalacaksın. Burada esnaf bölgesi olduğu için paketlik bir durumumuz yok burada.